Ah Hazal'ım. Ah canım benim, canım benim. Oh güzelim, oh.
Ay yavaş babaanne yavaş.
Tamam. Benden saklamışlar, yeni haberim oldu.
Çok iyi yapmışlar babaanneciğim. Gerçekten çok çok iyi olmuş. İyiyim bak, hiçbir şeyim yok.
Anneciğim bak sana söyledim. Hiçbir şey yok diye. Gördün mü Hazal'ı sana getirdik.
Allah'ım seni bize bağışladı canım benim.
Geçmiş olsun. Sağ olsun.
E hadi içeri girelim artık. Hadi Melike sen de.
Yok, ben Hazal'ı size teslim etmeye geldim. Ben girmeyeyim. İlaçlarını verirseniz ağrısı olmadan yeter bana.
Olur mu kızım öyle kapıdan? Hadi hadi. Bahçeye geçin, ben de hemen geliyorum. Gel canım. Gel benim güzel kızım. Bak sana çok güzel bir oda hazırlattım çatı katında. Çok rahat edeceksin.
Hadi Melike gel.
Ay yine zahmet ettin.
Hey gel benim güzel kızım gel. Yavaş. Oy yavaş. Yavaş bir tanem yavaş. Gel şöyle. Dur. Dur şunu açayım. Gel benim tatlım, gel benim tatlım. Terlikleri de çıkaralım.
Ay.
Gel bakalım.
Şöyle.
Yavaş tatlım yavaş. Oo, tamam. Tamam tamam şu yavaş.
Ay acıyor vallahi.
Acıyor. Dikkat et. Geçecek. Hepsi geçecek. Dur şunu da düzeltelim. Tamam. İyi misin? Rahat mısın bebeğim?
İyiyim, rahatım.
Oh canım benim. Var mı benden bir istediğin?
Yok yok babaanneciğim ya. Böyle biraz dinlensem iyi olacak gibi.
Tamam sen dinlen. Sakın o anneyle kızı kafana da takma. Kim bilir ne yaptı da delirtti seni o çiyan kız.
Yok babaanne ya, ben zaten ilgilenmiyorum onlarla artık.
Aferin benim güzelime. Oh sen sakın ilgilenme. Ben zaten gerekeni yapacağım onlara.
Nasıl yani? Ne yapacaksın?
O ana kız seninle de annenle de uğraşmamayı öğrenecekler.
Babaanne, ne var senin aklında?
Hazal'ım, sen bu ailenin en kıymetlisisin. Var ya, ben o senin saçının tek telini ömrümü veririm, ömrümü. Anladın mı? İnci tanem benim. Sen affetmiş olabilirsin. Ama ben senin canını yakanı affetmem. Anladın mı? Hadi sen dinlen benim canım. Bir şey istersen de haber vereyim bana. Ay benim güzel kızım. Hadi iyi dinlenmeler.
Teşekkür ederim.
Tekrar tekrar aynı hataları yapmayın rica ediyorum lütfen. Bize biraz izin verir misin lütfen?
Sen ne yaptın benim torunuma?
Zehra Hanımcığım, hoş geldiniz. Şirkettekiler bilmiyor, olay büyümesin. İsterseniz odama geçelim, buyurun.
Sen benim torunuma nasıl ateş edersin? Ya benim canım torunuma bir şey olsaydı? Ha? Ya ölseydi?
Ben de böyle olsun istemezdim. Ama önce Hazal elinde silahla evimizi bastı, Duru'yu vuracaktı.
Vurdu mu? Sana vurdu mu diye soruyorum. Cevap versene.
Zehra Hanım.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey bir tane, yok bir şey.
Esas yılanın başı sensin galiba. Zaten gözlerinden belli ne fettan bir şey oldu.
Zehra Hanım, bu ne tür bir konuşma şekli böyle?
Hazal'ım senin yüzünden hep üzüldü biliyorum. Onun mutluluğunu bir türlü içine sindiremedin.
Esas torununuz benim mutluluğumu sindiremedi. Beni vuracaktı Hazal.
Alma torunumun adını ağzına, alma!
Tamam Duru, hadi sen içeri geç.
Hayır ben neden içeri geçiyorum ya? Yetmedi mi bize bu kadar laf ettiğiniz? Bu ne kendini bilmezlik ya?
Aa, şu boyun posuna bakmadan ettiği laflara bak. Sen Zehra Karaca'ya nasıl kafa tutarsın?
Zehra Hanım, ne oluyor burada?
Yani biz karşılıklı şikayetçi olmadık, konu kapandı ama anlamıyorum ne olduğunu.
Yok öyle konuyu kapatmak filan. Siz önce bana hesap vereceksiniz. Sonra da gelinime.
Bizim size de gelinize de verecek hesabımız yok.
Anlaşılan siz daha bizim kim olduğumuzu hiç anlamamışsınız. Şimdi ben bu şirketteki bütün hisselerimi gelinim Melike Karaca'ya devrediyorum. Gelinim Melike Karaca'ya devrediyorum. Artık buranın yarısı onun. Hadi şimdi ona da hesap vermeyin de göreyim.
Bu nasıl bir saçmalık böyle?
Bence artık dalga geçmeye başladınız.
Durun daha durun siz. Bunlar iyi günleriniz. Bu şirketin tamamını elinizden alacağım günler de gelecek.
Zehra Hanım, neler söylüyorsunuz? Lütfen hadi çıkalım biz.
Melike, sana da bravo. İnsanları kışkırtıp kışkırtıp üstümüze saldırtıyorsun.
Berrin Hanım, uzatmayın artık.
Yapmazlar değil mi böyle bir şey? Yok yapmazlar. Yani yapmasınlar. Yapmasınlar zaten.
Alayım ben. Sağ olun. Zehra Hanım suyunuz. Şu da ilacınız.
Sağ ol kızım. Sağ ol kızım.
Şifa olsun.
Annem ne oldu, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Yok bir şey, geçti.
İyi.
Allah'tan Melike yanımdaydı. Yoksa o şirketi başlarına yıkacaktım onların.
Zehra Hanım, bakın lütfen sizin artık strese girmemeniz lazım. Bu kavgaları falan ardınızda bırakın.
Ben o kavgaları bir şartla arkamda bırakırım Melike. O hisseleri alacaksın, karşılarına dikileceksin onların.
Zehra Hanım, bu mümkün değil lütfen.
Aa, ne demek mümkün değil. O hisseler zaten senin hakkın. Geçmişte yaşadığımız o olaylar olmasaydı zaten gelinim olarak mirastan payını alacaktın.
Bence annem iyi düşünmüş Melike. Hem orada çalışıyorsun hem onları tanıyorsun. Hissedar olarak oraya oturman en mantıklısı. Hem işi de biliyorsun. Ben zaten diğer işlerden çok fazla fırsat bulamıyorum.
Bak ne iyi söyledi Kadir. Hakikaten işlerden de anlıyorsun Melike.
Gerçekten bunu kabul edemem Zehra Hanım. Lütfen hisseler sizde kalsın.
Hemen kestirip atma kızım. İyi düşün. Ben giderek herkesin mutlu olmasını istiyorum kızım. Bunu da vasiyetim say.
Ağzınızdan yel alsın Zehra Hanım. Lütfen böyle şeyler söylemeyin.
Melike, o hisseler bizde kalamaz artık kızım. Ya sen al ya da Hazal'a vereyim.
Annem, tamam Melike'nin üstüne gitme. Bırak biraz düşünsün.
Tamam. Hadi o zaman ben biraz odama gideyim, dinleneyim. Mecit yardım et de gidelim odama. Kadir, sen de konuş, ikna et Melike'yi.
Tamam annem, sen merak etme.
Sakinleşemedim mi hala? Geçmedi mi sinirim?
Yok. Yok olmuyor.
Olmuyor yani. Aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum. Burası benim. Tırnaklarımla kazıyarak geldim ben bugüne. Ben yarattım bu markayı, bana ait. Kadın yemedi içmedi. Başardı. Ne Melike'ymiş arkadaş.
Anne tamam. Yani zaten hisseleri kaybetmiştik. Karacalar ya da Melike ne fark eder ki?
Fark eder. Ama ben size söyledim. Ben size en başında söyledim. Bu kadının bu hayatta bir tane derdi var dedim. O da ben olmak, benim gibi olmak. Şimdi gelecek, şirketin yarısına konacak.
Anne hani biz profesyonel olacaktık?
Olamam profesyonel filan. Olamam ya. Ben şirketimi paylaşmak istemiyorum. Onu buradan göndereceğim. Asla. Asla yedirmeyeceğim. Asla. İnsanda çalışma şevki de bırakmıyorlar ki.
Tamam o zaman sen bunları bırak. Gel biz seninle dışarı çıkalım. Hem kafa dağıtmış oluruz.
Nereye?
Bilmem seninle beraber yemek yeriz. Hem benim dışarıda birkaç işim vardı. Oradan ben sana konum atarım.
Ay Duru'cum şimdi böyle tatsız tatsız yemek yemek.
Tamam işte zaten o yüzden söylüyorum. Bize iyi gelir. Şimdi ben çıkıyorum. Sana konum atacağım.
İyi tamam.